Evet, geldik biz sınıftayız şu anda. Çok çocuk var. Hadi bakalım, bırakıyoruz gidiyoruz onları. Öğretmen çok güzel bu arada. Çok güzel konuştu çocuklarla. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. O konu şu ki Fatma ile ilgili çok e, yorumlar yapıyorsunuz. Ariç Fatma'yı sevmiyorsun, ona hep ayrımcılık yapıyorsun, hiç ilgi göstermiyorsun diye. Arkadaşlar bakar mısınız? Çocuklar uyudular. <laughs> Ariç Fatma'ya bakın nasıl uyudu, kıyamam ya. Fat Firuze'ye bakın. Kur'an kursuna gönderemeyeceğim o bugün onları. Baksanız ayakta uyuyor çocukcağız. Uyusunlar dedim. Buralarını bir toparlayayım da onları yatırayım. Selamünaleyküm hepinize. Günaydın arkadaşlar. Evet, e, beklenen o vlog geldi. Bizler uyandık çocukları okula göndermek için. Ben de çok mutluyum. Bugün bayağı bir meşgul olacak çocuklar. Okuldan sonra saat üçte e, şeye gidecekler, kursa gidecekler. Ondan sonra yok saat üçte Kur'an kursuna gidecekler. Ondan sonra saat dörtte kursa gidecekler. Ödevlerini falan yaptıracak öğretmenleri. Öyle mutluyum işte. Kahvaltı falan hazırladım. Göstereyim isterseniz. Çocuklar uyandı. Çok kolay bir şekilde uyandılar bugün. Hiç onları zorlamama e, gerek kalmadı gerçekten de. Normalde hep uykuda oluyorlar. Akşam erken uyuttuğum için o yüzden çocuklar rahatça uyandı diye düşünüyorum.
Evet, şöyle göstereyim. Şurada kahvaltımız hazır. Çay ve tabii ki de prata çocukların en sevdiği. Burada da çocuklar için yumurta kaynatıyorum. Yalnız e, beslenme kutusu bilmiyorum çocukların yanına versem mi vermesem mi. Çünkü versem bile çocuklar yemiyorlar. Bu sefer ziyan oluyor. Eve gelince yiyorlar. Yani bilmiyorum, belki de kahvaltıdan sonra yumurta yedirebilirim onlara. Ki zaten acıkmazlar diye düşünüyorum. Zaten yemiyorlar. Kaç defa bu şekilde oldu. O yüzden vermeyeceğim. Çok ziyan oluyor çünkü. Burada da su koydum arkadaşlar. İşte el yüzü yıkatmak için. Bu arada hava bugün harika. İsterseniz size havayı da göstereyim.
Evet arkadaşlar, hava güzel derken şey demek istemedim. Güneş falan yok hiçbir şekilde bugün. Oo, hava gerçekten de sapsarı, bakar mısınız? Hava sapsarı ve çok fırtına var dışarıda. Bugün yağmur olacağı söylendi. Ben biliyordum çünkü ben normalde hava durumlarını falan takip etmeyi çok severim. O yüzden pazartesi günü de yağmur yağacağını biliyordum. Şu fırtınaya bakın ve çok soğuk gerçekten de fırtına. Subhanallah, subhanallah. Şu sarı şeye bakın, gökyüzündeki sarı kısma bakın arkadaşlar. Gökyüzündeki.
Hava çok güzel, harika gerçekten de ya. Ben böyle havalara bayılırım. Bir de bazen hüzünlenirim. Ailem uzak olduğu için ağlarım bazen. <laughs> Normal bir şey ya bence. Bilmiyorum neden böyle oluyor ama böyle havalar olunca kendimi biraz hüzünlü hissediyorum açıkçası. Tamam o zaman gidelim kahvaltı yapalım. Hemencecik kızları hazırlayalım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi yağmur da başladı arkadaşlar. Bir hızla yağıyor, bir hızla duruyor. Şöyle göstereyim. Hava bugün bayağı bir karışık hava. Bir duruyor, bir yağıyor, bir duruyor, bir yağıyor. Ben de anlamadım. Öyle bir ses geldi ki içeriye gidip bir bakayım dedim. Bu arada kahvaltımızı yaptık biz. Kahvaltımız oldu. Şimdi yumurtaları şey yapıp, ne diyorlar ona, yumurtaları soyup çocuklara vereceğim, yesinler. Ondan sonra da el yüz yıkatacağım. Muhammed Emre hala uyuyor bu arada. Ben de Rabia yenge uyandırdım. O alarmı kurmayı unutmuş. Ben de bilmiyordum alarmı kurmadığını. Biraz geç kalktı açıkçası ama ben ne yapayım ya, bilmiyordum valla.
Herkese günaydın. Ve e, şu anda Ariç Fatma böyle hazır hazırlık yapıyor ya.
Hazırlandı bile.
Baba.
Merhaba.
Merhaba, sen de çok güzel.
Hı? Evet ya.
Sen sürmezsen olmaz zaten Fatma.
Baba, ben de okula gidiyorum.
Okula gidiyorum. Çok güzel.
Aferin.
Aferin sana.
Ah, Ariş Fatma da gidiyorum okula.
Şöyle bas. Ariç Fatma'ya kalsa bütün kremi yüzüne sürecek.
Hmm, maşallah.
Bütün kutu kremi yüzüne sürecek değil mi Ariç Fatma?
Hmm.
Evet.
Bu bu öyle krem oluyor. Ne diyorlar?
Şey ya, nemlendirici bu normal.
टूट गया, Change कर लेंगे।
Nemlendirici. Hmm.
लेकिन हम लोग जो आपका
Evet, böyle.
Çok kuru yüzler için oluyor.
Hmm.
है वो तो हम लोग लंच खाएंगे।
Ay, ay Fatma.
बाबा मेरा तो वो टूट गया लंच चला।
Kaun sa?
Bir şeyler konuşuyorlar arkadaşlar sabahtan
उसका वो
बैठो।
beri.
ऐसे करने के लिए
Hmm.
Çocuklar <laughs> bir şey diyor.
नहीं, आपको नहीं पता ऐसे खोलने के लिए। खाना खाने के लिए फिर ऐसे बंद करते ऐसे।
वो और ले आएंगे ना। O diyorum benim o kutusu kırıldım.
Şimdi
मैं वो ही कह रही हूँ,
hangi kutu?
O şey o.
बंद कर दे खोलते हैं।
Beslenme kutusu mu?
Evet.
Olsun, bir şey olmaz. Zaten beslenme verince de yemiyorsunuz ki.
Hmm.
Ne yaparsam yapayım yemiyorlar. Sadece çikolatalı ekmek yiyorlar. Onda da her gün yiyince dişleri çocukların artık mahvoldu.
Hmm.
मम्मा ऐसे मुझे भी करना है।
Bugün böyle normal takım giydirdim çocuklara.
Orada yani zaten böyle giyiyorlar bence çocuklar.
Normalde giyebilirler dediler. Ama üniforma alacağız ya birkaç gün sonra.
machine कंगा नहीं करना। मम्मा हम अभी जा रहे हैं यहाँ।
Hmm.
Hı.
Hmm.
ले
Abiha da kalkmış. Abiha da diyor ki ben bugün çok mutluyum. Frozen ile beraber gideceğim. Aris Fatma ile beraber gideceğim.
Hmm.
Normalde o tek başına gittiği için hep ağlıyor.
मम्मा, मम्मा जी, लेकिन हमारे पास यूनिकॉर्न है ही नहीं।
Hanci.
Tamam o zaman sana kolay gelsin Neslihancığım.
unicorn uniform
Sağ ol.
हमारे पास।
Evet, şimdi arkadaşlar çocukları okula bırakmak için çıktık. Hava öyle bir fırtına var ki dışarıda. Bayağı bir üşüdük gerçekten. Çocuklara da böyle sıkı sıkı giydirdim. Evet. Üçü de çok mutlu çünkü üçü de aynı okula başladı ya. Normalde zaten kursa da eskiden hep beraber gidiyorlardı. O yüzden mutlular. Takımları bile uyuşuyor. Şuna bakın ya, şunlara bakın. Eşofman takımları giymiş üçü de. Ah, ah. <clears throat> Eve gidince daha bir sürü işim var. Onları da halledeceğim. Evet. Geldik, biz sınıftayız şu anda. Çok çocuk var. Hadi bakalım, bırakıyoruz, gidiyoruz onları. Öğretmen çok güzel bu arada. Çok güzel konuştu çocuklarla. Evet, çocukları bıraktık. Şimdi de yürüyüş yaparak eve gidiyoruz. Biraz böyle on beş yirmi dakika kadar yürüyüş yapacağız. Ondan sonra eve gideceğiz. Evde çok işimiz var. Hem onun hem de benim. Yalnız çocuklar mutlu gitti. Başka bir şey istemiyordum zaten. Tek isteğim çocukların mutlu bir şekilde okula gitmesiydi. O da oldu. Şükürler olsun. Bu güzel havanın biraz tadını çıkarıp eve doğru yürüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz eve uğradık bir. Ondan sonra ben para aldım yanıma. Şöyle sebze almaya geldik. Bugün böyle dolma biberli patates yemeği yapayım dedim. O yüzden dolma biberi aldım. Patates aldım. Bir de salatalık aldım. Bir de limon aldım. <clears throat> Bütün sebzeler çok güzel gözüküyor. Meyveler de var burada. Şimdi biraz da tavuk eti alacağım. İçerisine biraz böyle e, tat gelsin diye tavuk eti atacağım arkadaşlar. Rabia yenge de böyle alacağını aldı.
टमाटर दो दस।
Bu arada bugün hava biraz soğuk biliyorsunuz ama şimdi az önce güneş gördüm.
लाल दा दे लाल दा बनाना।
Yine kapandı güneş. Yine bulutların arasına girdi, saklandı. Evet, şimdi aradan bayağı bir uzun zaman geçti. Ben e, bütün sebzelerimi falan hallettim. Muhammed Emre uyanmıştı sebzelerden önce. Ona kahvaltı verdim. Hatta birazcık çayı şurada duruyor. Daha içmedi. Kahvaltı verdikten sonra yine ilahi izlerken yine uyuyakaldı arkadaşlar. Rana da biraz dinleniyor. O da uyuyor. Onun dışında ben de uyumayayım, yemek yapayım dedim. O aldığım yeni şey, hani bilmiyorum onu Türkiye'de ne diyorlar ama e, çok güzel gerçekten de. Bakın hemen domatesleri hallettim.
Tavuk etlerimi yıkadım. Şöyle patateslerim var burada. Burada da sarımsak ve şeyim var. Soğanları onun içerisinde yaptım arkadaşlar. Büyük büyük kesip. Çok kolay oldu gerçekten de. Yani ben hiç bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ama çok güzel bir şey almışım gerçekten. Çok kullanışlı mesela. Sebze de bir kere yapar denerim onun içerisinde. Öyle ben şimdi yemeğimi yapıyorum. Mutfak şu şekilde. Ee, çabam şu şekilde olacak. Yemeği kapatınca kapağını bütün her şeyi koyup karıştıracağım. Kapağını kapatınca hemen bulaşık yıkamaya çalışacağım. Ondan sonra çocukları ben alırım yine bugün. Çünkü ben zaten kadınla bir şey konuşacaktım öğretmenle, onu unutmuşum arkadaşlar. Bir gruba ekleyeceğim kendimi, okul grubuna. İkincisi de e, çocukların alınacak listesi var. Onları soracağım. Onları unuttum ben gidince sormayı. O yüzden ben ve Rabia yenge gider alırız çocukları. Neyse işte onlar gelmeden önce en azından şuralarını halledeyim dedim. Elektrikler gitmişti, daha şimdi geldi yeni. Ev böyle karışık. Yemek yedikten sonra, çocuklar gelince yemek yedikten sonra evi de toparlarım ben. Hallederim, silerim, temizlerim. Problem yok onda. Evet arkadaşlar, şimdi biz yeniden çocukları okula almaya gidiyoruz. Saat şu anda on iki. Çocuklara çıkış tatili oldu. Ve yemeğim yap daha olmamıştı. Daha patatesler sertti ama yine bıraktım çocukların ilkokul günü diye onları kendim alayım istedim. O yüzden geldik. Evet, görüyorsunuz kapı açık, çocuklar çıkıyorlar. Evet, şu anda çocukları okuldan aldık arkadaşlar. Bugün çok iyi okudukları için böyle lollipop vermiş onlara. Ve şöyle göstereyim. Ee, kağıttan böyle çiçek gibi bir şey yapmış üzerine, çocuklar mutlu olsun diye. Gayet üçü de mutlu gözüküyorlar, hamdolsun.
Mama झूला bye.
Firoza ki वो jacket होगा blue. Firoza ki
सब बच्चे ने बाकी की है।
Çantasında mı acaba? वो उसने पहना हुआ था, blue coat पहना हुआ था।
मेरी जैकेट भूल गई।
ठीक है। Firoze'nin arkadaşlar şey kaldı ya, paltosu, onu alalım dedik. Unuttuk onu. Ariç Fatma, Abiha.
अब जाकी Jacket Abiha की भी जैकेट भूल गई।
Evet, şimdi yemeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ekmek yapacağım. Şuralarını toparlayayım, bir sileyim. Ondan sonra ekmek yapayım. Öğlen yemeğimizi yiyelim. Sonra da evi temizleyeyim ben. Çünkü ev bayağı bir karışık ve dağınık yine. Gitmeden önce bulaşık tam yıkıyordum ki on iki olduğunu öğrendim saatin. Bu sefer bıraktım bulaşıkları. Ondan sonra işte çocukları almaya gittik zaten biliyorsunuz. Bu arada Muhammed Emre hala uyuyor. Kahvaltı yaptıktan sonra bahsetmiştim yine uyudu diye. Onu da uyandırayım artık.
Şimdi arkadaşlar bizler yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Yukarıya geldim ben yine birazcık oturmak için. Çünkü hava çok güzel. O yüzden biraz burada dinleniyorum. İşlerimi hallettim bu arada hamdolsun. Hem yemeğimizi yedik hem de evin e, temizliğini vesaire hallettim. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. O konu şu ki Fatma ile ilgili çok e, yorumlar yapıyorsunuz. Ariç Fatma'yı sevmiyorsun, ona hep ayrımcılık yapıyorsun, hiç ilgi göstermiyorsun diye. Bu söylediklerinizin, bu düşündüklerinizin hepsi yalan arkadaşlar ve bunlar gerçek değil. Çünkü ben e, Firoze'den ve Emre'den daha çok Fatma'ya ilgi gösteriyorum. Nedeni de şu, o biraz kıskanç bir çocuk. Onun biraz daha ilgiye ihtiyacı var. Bilmiyorum, belki de çocuklar çok çabuk olduğu için ona ilgiyi çok fazla gösteremedim. Ama gerçekten de ben Fatma'ya çok çok ilgiliyim. Yani ne olursa olsun Fatma hep bana söyler. Benimle hani e, bir yere gider, gelir. Yani ben onu bıraktığımda ağlar sürekli. O yüzden o bana çok ilgili. Ben de ona çok ilgiliyim. Bu şekilde düşünmeniz gerçekten de çok yanlış. Ben çocuklarımın hiçbirisine ayrımcılık yapmıyorum. Sizler o mukbang videosuna bakıp o şekilde dediniz. O gün ben de hiçbir şey anlamadım. Ne olduğunu anlamadım. Birdenbire bana dedi ki, hatta uzun bir süre öyle durdu. Biraz üzülmüş gibi, böyle şaşırmış gibi. Sonra konuşmaya başladı biliyorsunuz. Ve dedi ki e, anne Firoze'ye şey verdiniz, beyaz ekmekli döner verdiniz, bana vermediniz. Halbuki ben her ikisine de yarım yarım her şeyden vermiştim biliyorsunuz. Siz de gördünüz. Daha sonra da hatta yediler. Videoyu kapattıktan sonra da yemeklerini yediler. Yani eğer o çocuk orada onu anlamadıysa bu benim suçum değil. Ben zaten ona güzelce söyledim, konuştum dedim. Senin de var. Sen de ye. Ne oldu benim kızıma falan dedim. Kulağına böyle bir şeyler fısıldadım. Ama ne bileyim, herkesin kendi düşüncesi galiba. Ben hiçbir zaman o şekilde olmadım. Çocuklarıma ayrımcılık yapmadım. Yapmıyorum da hamdolsun. Ve şunu unutmayın, ben Fatma'ya daha da ilgiliyim. İnanın bana. Çünkü Firoze beni hep çok dinliyor. Firoze babasına daha ilgili. Muhammed Emre de bana ilgili ama ben Muhammed Emre'den daha fazla Fatma'ya ilgiliyim. Öyle böyle küçük bir açıklama yapmak istedim. Umarım e, kafanızdaki soru işaretlerine yer bulabilmişimdir, çözebilmişimdir. Umarım. Arkadaşlar bakar mısınız? Çocuklar uyudular. <laughs> Ariç Fatma'ya bakın nasıl uyudu, kıyamam ya. Fat Firoze'ye bakın. Kur'an kursuna gönderemeyeceğim o bugün onları. Baksanıza ayakta uyuyor çocukcağız. Uyusunlar dedim. Buralarını bir toparlayayım da onları yatırayım. Ariç Fatma. Ariç Fatma.
Şimdi gördüğünüz gibi ev toparlandı, temizlendi. Şöyle. İçeride de bu arada çocuklar uyuyorlar. Muhammed Emre'yi de şöyle hazırladım. Bugün bu kıyafetini giydi, çoraplarını giydi, saçlarını taradık falan. Şimdi çocuklar uyuyorlar. Vallahi biraz ben de dinlenmek istiyorum açıkçası, yoruldum. Evet arkadaşlar, umarım bugünkü vlogumuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İnşallah yarınki vlogda tekrardan görüşmek nasip olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.